<clears throat> Peki ne hakkında konuşalım? Üstteki herkesi öldürmeyi düşünüyorum. Ee, ne? Hiçbir şey. Üstün içindeki herkesi öldürmeyi düşündüğünü söylediğini sanıyorum. Dalga mı geçiyorsun? Ben öyle bir şey söylemedim. Neden bazen bir sabah uyandığımda ustalarımı mavi dezenfektanın içinden çıkarıp asistanımın boğazını keseceğimi ve sonra da üstün koridorlara çıplak bir şekilde koşup önüne çıkan herkesi keseceğimi düşündüğünü mü söyledim? Sen az önce yine söyledin. Ne dedin? İyi misin Doktor Glass? Solgun görünüyorsun. Az önce beni ve üstün içindeki herkesi vahşice öldürmekle tehdit ettin sen. Hayır, yapmadım. Evet söyledin. Tekrar anlatacağım, dinle. Gerçekten mi? Tek duyduğum sabah uyandığımı ve tıraş olduğumu anlatmam. Ne? Dinle, az önce dedin ki... Hiçbir şey. Biliyor musun Doktor Glass, işitsel halüsinasyondan genellikle aşırı çalışma ve stresten kaynaklanır. Belki bir süre ara vermelisin. <sighs> Clef, bu görüşme, görüşmeden kaçamazsın. Sen beni röportajda saçma şiddet tehditleriyle erken bitirmeye zorlamakta istiyorsun ve seni uyarıyorum ki bu tür kaba taktikler artı artık <laughs> ve seni uyarıyorum ki bu tür kaba taktikler artık açıkça sırıtıyor ve şimdi eğer bunu neden yapayım ki? Bu dostça bir içecek teklifi... Oğlum ne diyorsun sen? Bunu neden yapayım ki? Bu dostça bir içecek teklifi kisvesi altında size vermek için uyuşturucu bağcıklı bir sakız hazırlayacağımı iddia etmek kadar saçma. Böylece sizi boş zamanlarınızda gönderebilmem ve vücudunuzu yakma fırınına atabilmem için bayıltmak, tüm kayıtları yok etmek yani asla olmayacağı anlamına gelmiyor. Bana kadar izlenebilir. Ne anlattım ben şimdi? İyi görünmüyorsunuz Doktor Glass. Belki biraz uzanmalı ve gözünüzü kapatmalısınız. <sighs> Tamam, gidebilirsiniz.
Sakız ister misin?
Yemin ederim çok yoruyor. Tam bu Doktor Gears olan kısım. Bismillah. O ne ya? Bu o kadar da zor değil. Sadece bana ne gördüğünü söyle. Herhangi bir şey. Siyah dört numara mürekkebine benzeyen simetrik bir mürekkep lekesi görüyorum. Kağıt ortadan katlanmış. Bu da onun Ros, Rorschach ya da mürekkep lekesi testi olduğunun sonucunu doğuruyor. Tamam ama herhangi bir şey görüyor musun? Bir kelebek gibi, okyanus, insanlar, herhangi bir şey. Hayır. Emin misin? Bir an oradan bir şey görmüş gibiydin. Hayır, siyah soğuç şekillerle oluşan bir koleksiyon görüyorum. Ee, tamam. Şimdi başka bir şey deneyebiliriz. Sadece bana öyle bakmayı kes.
Kelebek mi? Hayır. Ahtapot mu? Hayır. Korkunç bir surat yakan patlama mı? Hayır. Yumuşacık yavru köpekler mi? Hayır. Bana burada mutlu bir küçük köpek yavrusu görmediğini mi söylüyorsun? Bak, gazetenin en altında. Siyah mürekkep, mürekkepten soğuk bir leke görüyorum ve parmağını. Nasıl yani? Aynı anda hem bu kadar işbirlikçi ve hem ne kadar, hem de bu kadar da sinir bozucu nasıl olabiliyorsun? Oha lan, elime bomba yaptım. <laughs> Doktor Kondraki ile olan kısım. Bunu... Aa! Cidden yoruldum şu anda, neyse. <coughs> Tamam. İşte o anda kan lekelerini temizleyip bu... Oha! Tamam. İşte o an kan lekenin temiz kan lekenin temizlik dolabına gittiğini fark ettim. Sinsi piç kurusunun kan kaybını öler, ölerken süpürgelerin ve paspasların arkasına saklanmaya çalışmış. Kahve makinesindeki filtrenin değiştirilme, değiştirilmemesinin yüzünden birkaç seviye iki personelin silahla çalışmaya girdiğinin ciddi ciddi iddiasını mı ediyorsunuz? Bunu büyük, büyük olarak görmeyebilirsin. Artık kullanmadığınız bir dinleme olasılığı kahve makinesi mi? Buradaki mesele işin esası Glassy. <laughs> Buradaki mesele işin esası Glassy. <coughs> Buradaki mesele işin esası Glassy. Filtre yok demek, kahve yok. Kahve yok demek, yorgun araştırmacılar demek. Yorgun araştırmacılar demek, hata demek. Maliyetli hatalar demek, benim evraki yığımımdan kırmızı rakamlar demek. Nereye gittiğini görmüyor musunuz? Ara, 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 ara. Lütfen ara, ara, ara. Doktor Kondraki değerlendirme sırasındaki kılı, kılıcını pa- parlatmayı bırakırsan memnun olurum. Rahatsız mı ediyorum doktor? Sigara içmemde bir sakınca yok değil mi? Aman. Tamam, o zaman bağırsaklara takılıp tökezledi ve ben de ona yetiştim. Aa, ben de onun lanet yüzünü uçurdum. Pam! Aynen öyle. Her yerde beyin parçaları vardı. <laughs> Çok güzeldi. Yanındaki D-Class bebek gibi ağlıyordu. Vakıf için çalışırken en sevdiğin anın bu mu? <clears throat> Pekala, başlayalım doktor Altıklı. Ne? Pekala doktor. Ee...
Görüşmeye başlayalım ama o tarçınlı çörekleri lütfen kaldırır mısınız? Onlar tweezer'lar. Pardon? Onlar tweezer'lar. Tarçınlı çörekler değil. Bir tane ister misiniz? Burnun olmaya var mı? Hayır. O, o zaman hayır. Teşekkürler. Buna bakalım. Aman tanrım, ona tüfek getirmesine kim izin verdi? Tüfeğin konuyla alakası neydi arkadaşlar? Kovboy şapkası. Gizemli Doktor Sherlock görüntüsü. Sonra üç gözlüğü. Sonra <laughs> birisi bana ajan Diyojen kim sorabilir mi? Ben de karbondioksit de. Bir şey diyeceğim lütfen birisi Bunu yapmak istemiyorum. Ama yapacağım. Doktor Glass'ın Agatha Rice'la görüşmesinin şeyi. <clears throat> Peki bu sana nasıl hissettirdi? Onu öldürmek gibi yani. Yani orada için hazır ve <laughs> ama video oyunu satın al alıyordu ve bu çok çok Agatha lütfen lambayı bırak. Agatha güvenlik güvenlik. Aa, muayene odasına. <laughs> Bu arada bilerek Türkçe'ye çevirdim. Normalde çevirmeyerek direkt İngilizce versiyon yapardım ama maalesef Türkçe çevirmek zorunda kaldım. Çünkü çünkü oha çünkü ne lan? Çünkü arkadaşlar S C P Vakfı Türkiye'de hiçbir şekilde bilinmiyor ve ben, ben bunu bilinmesi için büyük bir çaba sarf ediyorum <laughs> şurada. Ve galiba işe yarıyor yani. iki bin yirmi yılında bayağı popülerdi. yirmi, yirmi bir. Yo. on dokuz, yirmi, yirmi bir. Hatta yirmi iki yılında bile çok popülerdi. Hatırlıyorum lan hepsini. Şu e, O beş konseyinin bir şey bırakmış şuraya ama belgeye tıklayamıyorum. Çok sinir oldum. Of ya. Küçüktür. Link. Kapat. İçine linki koy. Geri zekalı. Bununla bir bilmiyorsun ya. Kodlamacıyım ben. Lan dur, İngilizce oldu bu.
Adı soyadı Doktor Simon Glassy. Güvenlik izin düzeyi
Yüzde yüz.
yüzde yüz. Görevler psikoloji başkanı. Meslek psikolojik. Lan psikolog eski saha ajansı. Ne? Yer site on yedi.
Tarihçe Veli silindi ve S C P yedi yüz seksen bir ile çalışmalar nedeniyle terfi etti. Bu terfiden beri de
<coughs>
Bu terfiden beri Doktor Simon Glass nadiren son görevi alıyor. Ancak düşük tehlike içeren nadir durumlarda güvenilebilir. Şu anda tüm güvenli ve ekli insansı S C P'lerle diğer seçilmiş S C P'lere erişimi var.
Yani bu çocuk korkak. Oha, enayi ben Keter, Tamil ve kim e, Ekli sınıfına bakıyorum. Kudur eşek. Bu arada bir şey değil mi? Bu kaç yıl öncesi arkadaşlar? Şöyle göstereyim size. Bu on altı yıl öncesi. <laughs> Bu arada arkadaşlar kesinlikle S C P joke'larına bayılıyorum. Özellikle konu S C P kırk dokuz C ise ona bayılıyorum arkadaşlar. S C P kırk dokuz C hayattır benim için. Doktor Baker'ın S C P kırk dokuz C ile konuşması. <laughs> Bekleyin, bekleyin. Oha dur. Merhaba S C P kırk dokuz C C'ye hoş geldin.
Ben bir doktorum.
Evet farkındayım. Bunu, bunu sadece bir...
Tedavi bende.
Evet o konuya geleceğiz. Öncelikle bana adınızı söyleyebilir misiniz?
Evet, hmm, oldukça iyi bir tedaviyim. Efendim, şüphesiz ben bir doktorum.
Ne?
Bana hastayı getirin, onu iyileştireceğim.
Tanrım dikkat et siktir dikkat et. Neyi sallıyorsun sen?
Ben bir tedaviyim.
Ne yapıyorsun? Anladım, bir tür moron. Moronsun değil mi?
Hayır efendim, ben en etkilisiyim. Yani benim tedavim, ben tedaviyim. Çok etkiliyim ve en etkilisiyim. Çünkü ben bir doktorum.
Doğru, buna bakacaktık. Hadi. Ee, yani bu hasta...
Veba var, evet. Hmm. Kokusunu alabiliyorum. Evet.
Boğaz ağrısı var. Acaba onları rahatsızlıklarını iyileştirebilecek iyi bir şey biliyor musunuz?
Ben... Um, um, Aa, açılmıyor. E, evet elbette ben bir doktorum ne de olsa.
İhtiyacım var mı?
Hayır. Tedavisi o değil, tedavi benim. Aa, evet bu işe yarayacak.
İyi de bu bir ayakkabı.
Evet.
Bu kişiyi iyileştirecek mi?
Tedavi bu işte.
Tamam, devam et.
Hmm. Hmm. Yarrağımı ye.
Vay siktir, ne yapıyorsun amına koyayım? Bunu nasıl yazmış?
Oğlum bu neydi?
O neydi lan öyle?
<laughs> Hasta iyileşti.
Ne hayır değil. Az önce ayakkabıyla boğazını ezdin.
Şu anda hiçbir hasta iyi değil. Ee, ben bir tedaviyim, evet.
Şu kana bak, ahlaki vahşet bir yana, bu temizlik saatlerce sürecek. Az önce bir insanı öldürdün.
Hayır, iyileşti. Evet bak. Merhaba. Evet, ben hasta, hastayım efendim ve iyileştirmenin gerekiyor. Teşekkürler doktor, iyi çıkardınız. En iyi doktorsunuz. <laughs>
Şimdi bak. Elini görüyorum. Hastanın konuşmadığını biliyorum. Bu ne demek?
Aa, aa, bakın orada bir veda var.
Ne? Vay siktir, yine gitti işte amına koyayım ya.
Olay sonrası video kayıtları S C P kırk dokuz T C'nin yan kapıdan hızla kaçtığını görünüyor. Yan kapıdan ayak görüntüleri ise doktor S C P kırk dokuz T C'nin sivri bir tahta doktor almak için burada Dipnotlar. S C P kırk dokuz T C muhafaza prosedürünün geliştirmeleri sırasındaki gardiyan dokümantasyonlarının kullanımı için daha uygun olup olmayacağını tartışırken S C P kırk dokuz T C aceleyle bir pencereden dışarı çıktı ve bir yangın merdiveninden indi.
Wow. Bir şey diyeceğim. Aa. Aa. Arkadaşlar, ee, arkadaşlar çok güzel bir haberim var arkadaşlar. Şey bu bu yeni şeyler gelmiş S C P kırk dokuz. Çabuk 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 bakın, çabuk bakın.